Bugün geçmeyen depresyon olur mu? Bu soruya biraz değineceğim ve bunun hakkında konuşacağım. Depresyon toplum içerisinde tabii oldukça artık tanınan bir rahatsızlık. Belirtileri de herkes tarafından hemen hemen bilinir. Genelde depresyonun tabii biz 6 aya kadar geçmesini de bekleriz. Minimum tabii tanı koyabilmek için en azından bir iki haftalık bir süreç gerekiyor. Klasik depresyonda gördüğümüz, majör depresif bozuklukta gördüğümüz belirtiler iştah kaybı, enerjide düşüş, isteksizlik, motivasyon kaybı, hayata dair bütün ilgi alanlarına olan o ilgide, istekte, arzuda bir azalma hali, uyku problemleri, kilo kayıpları. Buna benzer belirtiler görüyoruz. Ve tabii ki depresyonun şiddeti arttıkça işin içine artık bir regresyon hali, yani elini ayağını işten güçten çekme, yapamama, edememe hali ve hayattan kopmaya kadar varan bir nokta ve en sonunda hatta bir çözüm, bir çıkış yolu olarak ölümü düşünme, intihar düşüncelerine kadar varabiliyor. Tabii ki bu depresyonun ciddiyetini ve şiddetini gösteriyor. Herkes depresyonu aynı şiddette ve aynı ölçüde yaşamıyor tabii ki. Kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor. Ama bir de şu geliyor arada, ya geçmeyen depresyon olur mu? Ben hep böyleyim. Benimki birkaç ay değil hocam, benimki hep devam ediyor. Bu tarz durumlar nasıl oluyor peki diye gelen sorularda da biz şunu söylüyoruz. Evet, geçmeyen depresyon dediğimiz, daha doğrusu süreyen depresyon, uzun süreli depresyon dediğimiz bir türü de var depresyonun. Biz buna distimi diyoruz. Bir yanıyla sızı depresyon gibi. Yani böyle belki çok süründürmüyor, normal bir depresyon kadar yoğun ve ağır belirtiler vermiyor ama bir sızı şeklinde hayat kalitenizi bozacak, sizi rahatsız edecek, sizi zaman zaman sıkıntılandıracak şekilde hep böyle bir varlığını da hissettiriyor. Nedir distimide genelde gördüğümüz? En az 2 yıl sürmesi. Yani aslında buradan da bakın bir anda 2 haftadan 2 yıla çıktı tanı koyma süresi. En az 2 yıl sürmesi ve gene majör depresyon kadar yoğun olmasa da isteksizlik, motivasyon kaybı, uykuda bozulmalar, iştahta azalmalar, zaman zaman da aşırı yemeler. Çünkü bir haz arayışı da var bu dönemde. Hayatta hiçbir şeyden keyif alınmıyor. Cinselliğe yönelik ilgide bir azalma. Bu şekliyle devam eden bir süreç var distimide de. Peki yani bu neden olur? Neden insanlar distimi yaşar? Aslında buna baktığımızda bunu da tek bir sebebe bağlamak mümkün değil. Bir yanıyla burada yine biyolojik etmenler, beyin kimyasının, çeşitli hormonal yapının bozulması veya bunu tetikleyen sağlık problemleri olabilir.
Bunun yanı sıra genellikle alkol, madde kullanımlarında, özellikle kronik kullanımlarda bir süre sonra kişinin ruh sağlığı bozulmaya başlar ve bunun çıktılarından bir tanesi de depresyon olabilir. Gene çevresel etmenler, hayatta dair yaşadığımız önemli ölçüde büyük kayıplar, büyük maddi problemler, travmatik yaşantılar, deneyimler, bir türlü çözüm üretemediğimiz ve sürekli onun baskısını hissettiğimiz olaylar, sorunlar da bu noktayı destekleyebilir, distimiye sebep olabilir. Ve tabii ki gelişim sürecimizde yine çocukluk döneminden büyüyene kadar yaşadığımız o erken çocukluk dönemi, orada kişiliğimizin atılan ilk tohumlarının, ilk temellerinin bu süreçte zorlayıcı yaşam olaylarıyla örselenmesi, bunlar da gene distimiye sebep olabilir. Yani distimi sanki bir yanıyla da akut, anlık yaşanan bir psikolojik rahatsızlıktan ziyade böyle yıllar içerisinde gelişen ve sürekli devamlılığını gösteren böyle bir yanıyla bir kişilik örüntüsü gibidir de. Peki tedavisi için ne yapmak lazım? Tedavi sürecinde tabii ki buna yönelik hem bizim klinik gözlemlerimiz hem de yapılan araştırmalar var. Özellikle zaten depresyonda da bilindiği üzere psikoterapi ciddi anlamda fayda vermekte. Biz hemen hemen her hastamızda psikoterapiyi önermekteyiz. Tabii ki psikoterapinin yanında ilaç tedavilerinin, farmakoterapinin de aslında oldukça faydalı olduğu, yapılan çalışmalarda anlamlı düzeyde etkisinin gözlendiği biliniyor artık. Ama tabii ki burada biraz sabırlı olmak gerekiyor. Gerek terapi alan hastalarımızda, gerek bir ilaç tedavisine başlayan hastalarımızda biz her zaman şunu söylüyoruz, bu bir süreçtir. İlaç kullanmaya başladıktan sonra hemen 2 hafta içerisinde, 3 hafta içerisinde bu sorunun geçmesini beklememek, doktorun önerdiği süre boyunca, o ilacın o etkisini göstereceği süre boyunca tedavinin içerisinde sürekliliği sağlamak önemli. Yine terapide de terapi bazen aylar, bazen yıllar süren bir yolculuktur. Bazen bizim fark etmediğimiz arka planda yatan birçok etmen bizi aslında bu ruhsal sıkıntılara itiyor olabilir. Onları da terapistimizle beraber keşfetmek, böyle bir yolculuğa çıkmak ve bunları çözümlemek zaman alabilir. O yüzden bu noktada da sabırlı olmak ve tedaviye olan güveni, inancı da kaybetmemek çok önemli. Bugünlük size aktaracaklarım bu kadar. Daha detaylı bilgi için de web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.